Siyah böyle de güzel oldu aslında ama siyah kot daha güzel olabilir böyle bir makyajı. Doğru bu. Ben bugün siyah pantolon almaya gidiyorum kendime. Siyah pantolonum yok. Şöyle bir taytım var. Bunu giyebilir miyim? Siyah.
Kaşını tam düzleştiremedim mi?
Tamam, bunu giyiyorum. Ne? Güzel oldu böyle.
Evet, çok daha güzel. <laughs> Gitar Sebolak mı yazmış birisi de.
Ne? Döverim ben. Evet, ben olduğumu düşünüyorum.
Bir de daha kıyafet getirirse ölecek çünkü.
Biraz daha giyinirsem pes edip hiçbir yere gitmeyeceğim. Oturacağım. Parfümümü de sıkayım.
Yuh.
Son olarak makyaj sabitleyicimi de sıkayım.
Birisi bir şey daha attı ama yabancı bir ismi olduğu için okuyamadım.
O zaman slow motion'la yayını kapatıyoruz. Herkes ekran kayıtlarını alsın. I see red yapacağız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Um, yasağım yok. Çünkü izin çıkarttırdım vergi ödediğim için yasağım yok. Benim bugünlük tabii. Bugün özel yani.
Hı hı.
Hadi o zaman başlıyorum. I see red. Şimdi bir tane daha. Hep olsun. O zaman editlerinizi bekliyorum. Ben yayını kapatıyorum. Hepinizi seviyorum, öpüyorum.
Bye bye.